Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Roblox oyuncağını tanıtacağız. Hem bir de hem o oyuncak yeni geldi bugün.
Evet arkadaşlar, şimdi Mert'in beklediği Roblox, evet Mert'in beklediği Roblox oyunu az önce geldi.
Çok heyecanlıyım.
Şöyle göstereyim, şimdi kendisi size tanıtacak. Önce şöyle göstereyim, bakın buyurun. Yeni geldi şöyle Roblox oyunu arkadaşlar. Evet, size kendisi için tek tek bir açsın isterseniz.
Gerçekten güzelmiş. Geldi.
Evet, açalım, açalım istersen.
Şunu alayım şunu. Çıkartıyorum ama olmuyor. Hah, oldu.
Tamam, bırakın. Evet, tamam arkadaşlar, şöyle Roblox oyunları ben size önce şu yakından şöyle göstereyim önce ve daha sonra Mert size tanıtacak.
Şöyle hemen atayım.
Bakın şöyle önce paketten açmadan önce az önce geldi, elimize ulaştı. Mert çok istiyordu bu oyuncakları.
Hemen gönderiyorum.
Yine aldık. Şimdi size tek tek çıkartalım.
Şöyle hemen çıkartayım.
Tek tek ben istersen şöyle göstereyim. Mert sen de bize gösterirsiniz. Tek tek çıkartalım. Önce gösterelim istersen ekrana.
Tamam.
Bakın şöyle diyelim arkadaşlar. Şu Mert elini, eline görsün.
Hemen şöyle ayağa kaldırayım. Şöyle. Bu bunun normalde gösteriyorum.
Bakın koyuyor Mert şu anda. Tamam.
Bakın.
Şimdi bakın ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın bu görmüş olduğunuz gibi Roblox altı geldi oyuncağımız.
Evet, altılı hepsini çok beğendim.
Çok güzel Mert. Öyle, evet.
Az önce açmıştık.
Evet, bu kaykaylı oyuncağımı şöyle tekrar gösteriyorum ben size. Şimdi ikinci oyunumuzu, şeyimizi, karakterimizi Mert göstersin size isterseniz.
Şöyle hemen çıkartıyorum ama olmuyor. Oldu.
Evet Mert, heyecanlı mısın?
Bu bunun.
Oyuncakların geldi.
Evet.
Tamam. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunların yanında herhalde aparatifleri var.
Evet, akar.
Mert göstersin istersen biz konuşuruz. Şey yapalım.
Tamam. Hemen şunu takıp konuşacağım. Heh, bakın oldu.
Bakın Mert, önce şöyle göstereyim. Bakın bu e, kılıcıyla şey farklı geliyor.
Vay be.
Yanında aparatifleri var.
Ay.
Onlar tek tek ellerine takıyorsunuz Roblox'un şöyle.
Bunu oturtacağım.
Evet, şöyle koyalım.
Şöyle.
Bakın görmüş olduğunuz gibi. İstersen Mert'ciğim bir saniye ben şöyle göstereyim aparatlarına. Bakın arkadaşlar.
Ben de kameradan bak.
Karakterlerin yanında görmüş olduğunuz kılıçlar var. Aletler var. Bunların yanından ellerine tek tek takabiliyoruz.
Hemen ben gösteriyorum.
Mert bir tanesini daha alıyor. Arkadaşlar.
Ay bu bantlıymış.
Roblox.
Hemen arkasından çıkartayım.
Tamam.
Baba alır mısın?
Alıyorum. Evet, istersen ben sana yardımcı olayım bir yandan da. Şöyle sen devam et. Evet, Roblox'umuz ikincisini taktık.
Tamam.
Şimdi üçüncüsünü.
Bu bunun muydu acaba?
Evet, takalım, fark etmez. Şimdi Roblox'umuzu
Hemen takıyor. Çok da hemen takılmıyor da. Arkadaşlar. Ya takılmıyor.
bakın karakterlerimiz gayet güzel.
Bu bunun da herhalde ama herhalde
İkincisini olabilir, fark etmez, sorun değil. İstersen şöyle hafiften ben bakayım. Tamam, oldu, oldu, olduğu kadar.
oldu. Oldu.
Tamam, koyalım onu da. Evet arkadaşlar, bu da üçüncü karakterimiz.
Hemen üçü önce.
Çok çok güzel görmüş olduğunuz gibi. Şimdi dördüncüsünü tanıtıyoruz.
Şimdi hemen dördüncü. Uuu.
Şöyle bakın, gayet güzel.
Altın sarısı.
Altın sarısı renkte.
Bu bunun muydu?
Onda.
Hiç anlamadım.
Onu şey yapmayalım istersen, diğerini takalım. O tam olmuyor ona. Öbürünü takalım istersen. İkiliydi ya. Şunu takalım istersen. Şunu takalım. Şunu takalım bir tanesini istersen.
Hı hı.
O, tamam, onu takalım ona.
Takalım.
Ve
Tamam. Onu alalım bir tanesini.
aldım.
Yok yok babacığım. Şunu, şunu alalım bir tanesini.
Aldım.
Buna takalım. Al bir tanesini oğlum. Hayır oğlum. Şunu al onu bir tanesini. Tamam. Buna takacağız. Tamam.
Aldım.
Takalım oğlum buna. Takacağız tek tek hepsini. Ona takıyoruz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Ama o onun değildi.
Olsun oğlum, önemli değil. Hepsi hepsine olur, fark etmez.
Heh, oldu.
Bakın şimdi taktık. Şimdi bunu takıyoruz.
Ayağı kırıldı.
Bakın hepsi, bunlar hepsi, tak, hepsi çıkabiliyor değil mi normalde Mert'ciğim?
Kırıldı. Evet, çıkıyor sonra takılıyor.
Bak. Evet taktık onu da. Tamam.
Öyle.
Evet arkadaşlar şu an dördüncü parçamız. Evet beşinciye geçeceğiz.
Hmm.
Bakın gayet güzel. Şöyle gösterirsen dik. Evet bakın şöyle. Mert'ciğim çok güzel değil mi?
<laughs>
Gayet. Evet takalım. Arkadaşlar şimdi tekrar.
Kılıcı da havalı değil mi? Bakın.
Evet çok güzel. Şöyle gösteriyorum. Bakın Roblox'umuz gayet güzel geldi. İki gün önce sipariş vermiştik. Biz çok beğendik.
Dün gelmemişti.
Herkese tavsiye ederim.
Dün gelmemişti.
Evet.
Sonra bir daha dün olunca o da ondan sonra da gelmemişti.
Bakın Roblox'larımız gayet güzel.
Sonra bir daha olunca babam bana sipariş verdi ama birazcık pahalıydı.
Evet gayet güzel arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Mert'ciğim hadi koy onu da.
Bu olmadı.
Ver ben takayım istersen. O da onun yeri vardır. Yok mu şey girmiyor mu şuraya? Sarı takacaksın babacığım. Sarı kısma.
Sarı
Şu sapını şuraya şuraya. Sapını takacaksın. Şöyle. Şu sarı ver tut istersen tak onu. Tamam.
Sarı kısmını
Evet sarı kısmını. Sarıyı takıyoruz oraya. Evet. Evet. Olmadı mı? Olması lazım.
olmuyor mu orası?
Bir bakalım. Onun değil miydi? Olsun olduğu kadar.
Nasıl ya?
Tamam.
Ama onundu.
Tamam.
Hı.
Tamam oldu oldu. Koyalım artık. Beşinci canı da koyalım şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle beşinci Roblox'umuz da şöyle oldu. İstersen onu da şu araya şöyle koyalım. Bir saniye arkadaşlar. Bakın şöyle son takalım Mert'cim.
Elim acıdı.
Tamam Mert'cim tak takalım. Beşinci ve altıncı parçamız, son parçamızı takıyoruz Roblox'umuzu.
Beşinci, son altıncıyı şöyle döndüreyim. Kılıçlı.
Bakın çok güzel arkadaşlar. Şöyle tek tek yakından size göstereyim. Bakın şöyle gösteriyorum. Gayet güzel. Herkese tavsiye ediyoruz. Biz çok beğendik. Beklediğimiz gibi geldi.
Evet, zaten kargodan bakmıştık.
İnternetten görebilirsiniz. Roblox altılı paket bizimki.
Ama kaç gündür arıyorduk gelmedi. Ama artık geldi.
Evet taktık. Tamam Mert'cim. altıncı da istersen ver bakalım bana.
Kolunu kaldırıyorum. Kaldırdım.
Tamam ver bakalım. Evet altıncı da şu araya sıkıştırayım ben Mert'cim. Şöyle. Şu, şunu düzleyelim belini. Bacaklarını düzleyelim. Şu düz olsun. Düz yapalım. Tamam.
Evet, tamam arkadaşlar. Şöyle hepsini tanıtayım ben size. Bakın şöyle Mert'ciğim çok mutlu görüyorsunuz yüzünden de olduğu gibi çok neşeli mutlu. Şöyle tekrar ben size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle güzelce gayet güzel.
Evet. Baba konuşabilir miyim ben?
Evet.
Ee, video bitince biz bunlarla çok oynayacağız normalde.
Evet arkadaşlar, biz birazdan videoyu kapatacağız ve oyunumuza başlayacağız. Mert çok heyecanlı. Bir önce
Burada beyaz şeyler var. Az önce gösterdiğim gibi.
Evet, bir önce videonun bitmesini bekliyor. Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere diyoruz. Roblox oyunlarımızı size gösterdik. Herkese tavsiye ederiz.
Evet. Bir de bir şey daha diyeceğim baba.
Evet.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet ve kanalımıza lütfen abone olalım.
Evet.
Çünkü abonemiz ne kadar çok olursa o kadar çok video gelir. Teşekkürler. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.